Voleybolun heyecanını taşıyoruz. Voleybolun heyecanını taşıyoruz.
Gizem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün sana bazı mesajlar teslim edeceğiz. Bu mesajlar siz Avrupa Şampiyonası'nda ter dökerken Galataport'a Filenin Sultanları'nı destekleyen taraftarlarımız tarafından yazıldı.
Harika. Evet. Merhaba Filenin Sultanları. Büyüyünce sizin gibi olmak istiyorum. Sizin gibi bir voleybolcu. Sizleri çok seviyoruz ailecek. En çok da ben. Sizleri öpüyorum. İsmimi okuyun demiş. Hayalim sizin gibi olmak. Zühre Göktaş. Zühreciğim, umarım bizden daha da başarılı bir sporcu olursun. Bayrağımızı sen temsil etmeye devam edersin.
Okuyorum. Zehra ablacığım, seni çok seviyorum ve sıkı bir hayranınım. Seninle tanışmayı çok istiyorum. Kendine iyi bak, başarılarının devamını dilerim. Defne Lal Sukuşu, İstanbul Bahçeşehir. Defneciğim teşekkür ederim. Umarım bir gün buluşabiliriz, tanışabiliriz. Çok teşekkür ederim iyi dileklerin için. Seni çok öpüyorum. <laughs>
Oo, çok heyecanlandım. yediden yetmişe maçlarınızı kaçırmadan sizi izliyoruz. Türk kadınının gücünü gösterdiğiniz için teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. Türkiye sizinle gurur duyuyor. İyi ki varsınız. Size sonsuz güveniyoruz. Haydi kızlar. Teşekkürler. Evet. İsmini yazmamış.
Azo ve Cengo'nun mesajını <laughs> okuyacağım önce. Karşıdan o kadar eşsiz ve güzel görünüyorsunuz ki ne denir size hiç bilmiyorum. Nasıl bunu yapabiliyorsunuz bilmiyorum ama ne yapıyorsanız yapmaya devam edin. Çok güzelsiniz. Size inanıyor, inanıyoruz. Mücadeleniz yeter. Ee, çok teşekkür ederiz. Yapmaya biz de sizin kadar devam etmek istiyoruz tabii ki. Biz de bize inanıyoruz. Umarım çok daha güzel şeyler başaracağız hep beraber.
Verdiğiniz mücadelenin her dakikası onur ve gurur verici. Sonuç ne olursa olsun iyi ki siz. Sizi izlediğim her an pes ettiğim şeylerin mücadelesine güç buluyorum. Bu ruhu Türk milletine hatırlattığınız ve tekrar kazandırdığınız için teşekkür ederim. Milli mücadelemizin ve filenin sultanlarına.
Güzeller güzeli sultanlarım, her zaman mükemmelsiniz. Sizi hayranlıkla izliyorum. Her daim destekçinizim. Önceki maçlardaki başarınız için tebrik ve teşekkür ediyorum. Gelecek maçlarda sonsuz başarılar seviliyorsunuz. Elif Nur. Öncelikle ben teşekkür etmek istiyorum. En büyük teşekkürü bence bizi Türkiye'den bıkmadan, usanmadan, karşılıksız bir şekilde destekleyenler hak ediyor. Onlara çok sevgilerimi, çok teşekkürlerimi iletiyorum. Siz olmasaydınız biz bu kadar güçlü duramazdık.
Başka kupa kaldı mı? Onu da alıyoruz. Ülkenin başına gelen en güzel şey olduğunuz için teşekkür ederiz. Musa Ada Mevlüt. Çok teşekkür ederiz. Kalmadı bu senelik. Olsaydı onu da alırdık.
Filenin Sultanları, bunca yıl bizleri gururlandırdınız. Gururlandırmaya da devam ediyorsunuz. Giydiğiniz ay yıldızlı formayı en iyi şekilde taşıdığınız için size teşekkür ederiz. Oyununuz ve renkli karakterlerinizle sahayı şenlendiriyorsunuz. Böyle devam edin, her zaman arkanızdayız. Galataport'ta sizi canlı izleyen bir seyirci. Çok teşekkürler.
Bu arkadaş isim yazmamış. Canım İlkin, Cumhuriyet kadını olmanın gücünü temsil ettiğiniz ve benim gibi genç kızlara Türk kadını olmanın gururunu her maçta yaşattığınız için teşekkür ederim. Kazandığınız ve kaybettiğiniz her maçta yanınızdayız. Çok teşekkür ederiz. Biz de bu gururu bütün hisleriyle taşıyoruz. Taşımaya da devam etmek istiyoruz. Bizim için Cumhuriyet kadınını temsil etmek çok önemli ve bu yolda ülkemizde lider olmak bizim de çok hoşumuza gidiyor ve mutlu oluyoruz.
Ömer Selim Erdoğan. Yaş sekiz mi? Yiyeceğim. Ömer Selim Erdoğan. Filenin Sultanları, sizi çok seviyorum. Siz sadece kız çocuklarının değil, biz erkek çocuklarının da kahramanısınız. İkizimle birlikte size Filenin kahramanları diyoruz. Hande Baladın, iyi ki doğdun. Teşekkür ederim Ömerciğim. Güzel mesajın için.
Ömer'e bir kalp yapmam var mı?
Var tabii ki de. Ömer'e bir kalp gönderiyorum burada.
Burada da böyle bir mesajımız var. Sanırım bu Aras Kargo'dan gelen bir mesaj. Sevgili Filenin Sultanları, hepinizi tüm Araslar adına Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kazandığımız Milletler Ligi ve Avrupa Şampiyonluğunu, dünya sıralamasında birincilik ile Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatlarına katılma hakkı başarılarınız için gönülden tebrik ederim. Türkiye'de voleybola ilgi başarılarınızla giderek artıyor. Genç nesillerin voleybola ilgi göstermesine öncülük yapıyorsunuz. T V F ile işbirliğimiz başladığında dünya sıralamasında on ikinci sıradaydık. Mücadeleleriniz sayesinde şu an dünya lideriyiz. Türkiye'ye voleybolun heyecanını sizin başarılarınızla taşıyoruz. Paris iki bin yirmi dörtte mücadelenizi altın madalya ile tamamlayacağınıza yürekten inanıyor ve tüm Aras Kargo ailesi adına başarılar diliyorum. Utku Ayyarkın, Aras Kargo Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi. Utku Bey'e çok teşekkürlerimi iletiyorum. Biz daha bu kadar başarılar elde etmemişken ama bu başarıların tohumlarını ekerken bize güvenip yanınızda olduğunuz için, bu sponsorluktan bize esirgemediğiniz için çok teşekkürlerimi iletiyorum. Umuyorum ki olimpiyatlarda da altını hep beraber çok güzel bir şekilde kutlayacağız. Her, her zaman dediğim gibi altın bizim ülkemize çok yakışıyor. En güzel biz seviniyoruz. Bu mesajları bize taşıdığı için Aras Kargo ailesine teşekkür ederiz.
Voleybolun heyecanını taşıyoruz. Voleybolun heyecanını taşıyoruz.